Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Şu anda mutfağımdayım. Bugün sizler için bir Ramazan vlogu çekeceğim. O kadar çok Instagram'da yazmışsınız ki Hasibe Ramazan vlogu da çekmeyi unutma diye. Ramazan bitmeden ben bu vlogu bir çekeyim sizler için. Sahurumuzu yapalım çünkü bütün gün tok kalmamız gerekiyor. Ve tok kalmak için neler yapıyoruz veya ben ne yapıyorum size hemen göstermek istiyorum. Sizlere sahurda ne yediğimi storylerimde her seferinde gösteriyorum ve neler kullandığımı o kadar çok sordunuz ki bana. Bu yüzden gelin hep beraber sahurumuzu yapalım. Geldiniz. Şu an şunları hazırlamadan önce hemen sizlerin huzurunda en güzel hurmayı seçiyorum. Ben hangisini alsam, hangisi daha böyle zaftiş? Aha şunu alayım. Aha. Şunun güzelliğine bakar mısınız bir? Hurmayı yemek istiyorum. Hakkınızı helal edin. Göz hakkı diye bir şey var. Bu hurmayı nereden sipariş edebilirim diyorsanız storylerimi kesinlikle kaçırmayın. Çünkü bunların sık sık sayfamda linki bırakıyorum. Girin. Sizler de sipariş edin. Eminim pişman olmayacaksınız. Ich schwöre, so saftig. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar benim e, sahur yemeğim. Hindistan cevizi hayranıyım. Onun haricinde e, yoğurtlarımı kullanıyorum. Kokos yoğurt. <laughs> Yani her şeyde kokos olacak bende. Bu şekilde. Bir de mandal olanı aldım. Şöyle. Ondan sonra şurada da hemen <laughs> Kokos Hafer Crunchy var. Knusprig. Böyle kalın kalın. Bir de buralarında böyle kokoslar var. Zartbitter Crunchy var. Ondan sonra bir de Nuss Hafer Crunchy. Kokos raspellerim var böyle. E, Hindistan cevizi demişken de burada da şu şekilde. Das sind Kokoswürfel, die habe ich neu entdeckt. Her şekilde var görüyorsunuz. Bunlarsız kesinlikle müsli yapmıyorum. Şunu buldum. <laughs> Kokos keksi. Bunu da şimdi aslında yiyebilirim, deneyebilirim. Bu arada bunların hepsini, yani şunların üçünü e, Müller'dan aldım. Bunu da aynı şekilde Müller'dan aldım. Bunları da dediğim gibi Aldi'den almış olmam gerekiyor. Çünkü her yerde yok bunlardan. Bu Kokoswürfelleri de Rewe'den bulabilirsiniz. Kokosraspeln findet ihr überall. Das habe ich übrigens auch von Müller. Bakalım bir. Test test. Şöyle durayım mı? Kamerayı şu anda hiç çeviremem. Bir dakika. Ich sag doch, alles was mit Kokos ist, schmeckt mir. Evet arkadaşlar, bu tabağın içerisine yapacağım. Hemen size yapılışı da göstermek istiyorum. Çünkü birkaç püf noktalarım var. Onları da hemen size anlatacağım. Öncelikle kokosu döküyorum. Neden böyle yapıyorum? Hasibe kokosu seviyor musun? Evet. Sonra şunu şöyle biraz karıştırıyoruz. Ondan sonra gelelim kokos yoğurdumuza. Oh, das sieht so lecker aus, Leute.
Sonlara da doğru geliyoruz ama tekrardan bir Kokosraspel ve tabii ki bu iş tamamdır. İş alındı mı? Bu şekilde bir tabağım oldu. Hepinizden puan vermenizi istiyorum. Yorumlarda ondan kaç puan verirsiniz? Ben şu anda daha iyi yapabilirdim diye düşünüyorum ve buna şu an sekiz vermek istiyorum. Ama tadı gerçekten müthiş ve herkese tavsiye ederim. Bu yoğurtların da farklı tadlarını alabilirsiniz. Ben şimdi e, farklı farklı yoğurtlar da alıyorum. Yani her zaman aldığım yoğurtlar değil. Aynen bu şekilde müslimi bitirdim. Şunu da bir hemen denemek istiyorum. Yani ben artık kokosla yatıp kalkayım bari. Yeniliyor mu ki? İlk defa aldım. Yani schmeckt, aber mit was kann man das denn machen? Leute, was kann man damit machen? Könnt ihr mir das mal bitte sagen? Baktığım şeye bakar mısınız? Bir yirmi yedi yaşındayım.
O da kendi ödevini yapıyor.
Aa, öyle mi? Aferin kızıma.
Und wer hat gefehlt? Natürlich fehlt der Pisco. Yapabildiğin şeyleri göster ablalara, abilere. Gel buraya. Gel buraya. Mach Sitz. Otur. Otur oğlum. Otur. Hadi otur. Öbür patiyi ver. Pati ver hadi. Hadi pati ver. <laughs> Hallo. Du bist seit dreizehn Jahren bei uns. Pati ver anne. Hadi pati ver. Der macht es nicht. Hallo. Du musst mir jetzt Pati geben. Du kannst nur ein, zwei Sachen Pisco und das musst du jetzt machen. Gib Pati. Oyuncakınla oynayalım mı oyuncakınla? Ich schwöre, der versteht aber Türkisch. Oyuncakın nerede oyuncak? Bak orada oyuncağın. Koş. Ich schwöre. <laughs> Er hat nicht verstanden. Hadi al da gel. Kesinlikle oyuncağını alır ama hayatta gelip de benimle oynamaz. Gel. Oyuncak benim olsun. So ein hässlicher Hund, komm, wir machen's nochmal. Ja, gib her. Gib her, feiner Junge. Tam Kampfhund da. Oğlum sen neyine güveniyorsun mit deinen acht Kilo? Hier, guck, jetzt macht er das. Mach Sitz. Du musst auf Halle sitzen, du bist ja Prinzessin. Buraya. Mach Sitz. Mach Sitz. Pati ver. Anne pati ver. Allah. Dur. Diğer patiyi ver. Allah. Wir machen das letzte Mal nochmal. iki, üç, koş. Komm her, komm. Gel buraya. Benim ölçüm mü bu oyuncak? Der ist schon kaputt. Seht ihr das? Wer hat's gemacht? Er hat's gemacht. Evet arkadaşlar, sahurumuzu yaptık. Şimdi bir dişler fırçalanacak. Sonra uyumaya. Çünkü yarın planımı hala yapmadım. Sadece Ikea'ya gideceğimi biliyorum. Çünkü birkaç tane eksiklerim var. Yarın bir gidelim beraber bakarız. Şimdilik uyku vakti.
Hello. Nasıl uyudunuz? İyi uyudunuz mu? Ben e, öğlene kadar uyuyorum. Böyle bir şey yok. Ama saat beşe kadar da sahura kadar oturuyorum çünkü çalışıyorum. Şimdi evden çıktım. Şu an arabadayız. Arabamın benzinini doldurmam lazım. Maske lazım mı? Keine Maske mehr. Sorry? Ihr hört mich. La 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 la. <laughs> Weiter geht's. Tekrar eve gitmem lazım. Ich habe wieder was vergessen. Ondan sonra hemen bir çarşıya gideceğim. Ee, bir hediye almam lazım. Hediyelerde de bin ich wirklich eine Null. Onun haricinde dün sahurda da bir düşündüm. Ikea'ya gidecektim. Schon sehr sehr lange. Ee, beraber bir Ikea'ya gidelim. Ee, onu hallettikten sonra bir alışverişe gideceğim. Instagram'da da paylaşmıştım. İki tane pastanın arasında kaldım. Hangisini yapsam bilmiyorum. Kommt einfach mit. Şimdi bir Swarovski'ye gireceğim. Siz de benimle geleceksiniz. Ich schau jetzt hier. Also ich suche mir jetzt hier was aus. Ich weiß allerdings nicht was. Die sehen alle gut aus. Das habe ich. Habe ich zwei Geschenke gekauft. Danke dir. Mach's gut, gell? <laughs> Şimdi yeğenime bir ayakkabı alacağım. Mario Schuhe. Kommt mit und guckt, wie süß das aussieht. Jetzt haben wir die Mario Schuhe. Ich zeige es ganz kurz. Bakar mısınız? dreißig sieht schon groß aus, aber ich glaube, man nimmt immer eine Nummer größer. Das holen wir dann. Ya şu duvara bakar mısınız bir? O kadar seviyorum ki şu duvarı. Yani şunun arasına şöyle beni koysan nasıl olur mesela? Herkes bana bakıyor ama hiç umurumda değil. Devam edelim. Gel Allah. Ich gucke gerade, Leute, was ich alles brauche. Ich mache mal einfach einen Screenshot und elma kurabiyesi yapayım diyorum ya da lotus e, pastası da yapasım geliyor. Çünkü canım çekmedi değil. Bakalım Instagram'da neye karar vereceksiniz, ona göre ikisinden birini yapacağım. Haberim yokmuş gibi çek kanka. Bakalım neye karar vermişsiniz. Yani şu an dört dakika içerisinde Lotus pastasını yapın demişsiniz. Guck mal, ob die überhaupt hier die Sachen haben. Lotus Aufstrich genelde bulunamıyormuş. Minnak auberginelere bakar mısınız? Wie süß sind die bitte?
Leute, ich hab so Hunger. Buraya geldiğim zaman kendimi kaybetmemek için kendimi zor tutuyorum. Und var mı? Nein, das ist es nicht. Ich glaube, eher im Kaufland würden wir es finden. Rewe'de bir şey bulamadım. Şimdi Kaufland'a geldik. Lotus Aufstrich'i arıyorum. Burada olduğunu düşünüyorum. Biraz acele etmem lazım çünkü daha ne yemek yapacağımı bilmiyorum. Ne yemek yapacağım ben bugün? <gasps> Pastayı düşündüm, yemeği düşünmedim ama gerçekten hurmamı yiyip, <laughs> yine hurmalarıma geldim. Hurmamı yiyip bir çorba içsem, ardından da şu lotus pastamı yesem bile yeter bana. Bakalım ne yapacağım. Hadi bakalım. Malzemeleri bulamadım. Yani aslında eksik olan da Lotus e, Aufstrich ama kesinlikle yok. Elmalı kurabiyeme kaldım. Şimdi Ikea'ya gideceğim. Ikea'dan da iki şey alacağım. Eğer ki bunun aksini düşünenler varsa yorumlara bir yazın. Acaba beni iyi tanıyor musunuz? Şu an bir yazın. Hasibe Ikea'yı boşaltıp gelecek ya da üç tane şey alıp çıkacak. Sen ne diyorsun?
Üç tane şey alıp çıkacak.
O da onu ümit ediyor. Ama kesinlikle sen bunu ümit ediyorsun. Ama kesinlikle e, o üç tane şeyle çıkmayacağımı biliyorsun. Değil mi?
No comment.
No comment. Şimdi Ikea'ya doğru. Şöyle yuvarlanarak çıkmak. So, jetzt sind wir da. Ikea. Seni seviyorum. Havası bile başka. Üç tane şey alıp çıkıyorum. Leute, ich glaube, ich habe geträumt, dass ich diesen Stuhl von Ikea habe. Ich bin mir nicht sicher. Und wenn es so ist, dass dieser Stuhl hier ist, dann mache ich Takla atmak. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz dermişim. Wir sind gerade bei Ikea, Leute. Übrigens, mein Hintergrund im Studio habe ich von Ikea, für alle, die es wissen wollten. <laughs> O kadar rahat ki. Ich liebe Holzmöbel. Çok rahat. Ben bunu çok sevdim. Alsak mı bunu? Şöyle otururum. Başım döndü. Arkadaşlar, ich habe von diesen Stühlen, glaube ich, geträumt. Diese Stühle gibt's hier gar nicht. Gestern in meinem Unterbewusstsein wusste ich, dass ich ein Video drehen werde. Deshalb war das, glaube ich, ich habe das geträumt, ja. Ja, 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 das ist mein Messer. Ja, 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 auf jeden Fall. Allah'a şükür. Ne haber? Ayaklarımızı da koymayalım. Millet burada yatıyor. Hatta evet, millet burada yatıyor. Ben niye yatıyorum? Camı da açalım şöyle. Şey, frische Luft. Ay ben çok sevdim burayı. Tam benlik bir ortam. Ha. Acayip pis yere düşüyordu.
Hani havlu, hani? Havlu nerede havlu? Doğal olarak da bitti. Aşk bu kaderi yener. Bunlardan alacaktım. Tüm müslilerimi veya çorbaları falan bunlarda yiyoruz. Veya salata. Çok güzel. Bunların bir de bir boy büyüğü var şu şekilde. Bayağı büyük. Ja, ich nehme jetzt mal zwei Stück mit. So. Şundan da aldım kendime bir tane. Nedenini birkaç videodan sonra görürsünüz. Ich habe mir das so als Hintergrund jetzt vorgestellt. Ich muss noch ein paar Grünzeug holen, dann habe ich es eigentlich drin. Şunlardan alayım diyorum. Çünkü şimdi şu halıyı aldım ya. O halı için yeşillikleri koymalık şöyle şu tarzda. Alalım. İki tane alıyorum. Nasıl yapacağımı sonra size gösteririm. Ee, sizce hangi kasa e, daha iyi? Express kasa oder direkt bar zahlen? Ben her zaman kendim kasiyer olup kendim ödeyip kendim şey yapmayı çok tercih ediyorum. Daha zevkli oluyor. Allah'ın çantamın içini göstersene be. Ich habe immer so viele Belege. So ist es, wenn man selbstständig ist, Leute. Okay. Und das kommt jetzt auch einmal hier rein. Şükredin ki daha bu kadarla çıktım ama üç tane şeyle çıkacaktım. Dafür habe ich keine Aufbewahrungsbox gekauft, sondern habe mir was für mein Studio überlegt. Almanca, Türkçe artık karışık bir video oldu. Hemen eve geçeceğim. Yemek yapmam lazım ve daha elmalı kurabiyelerimi yapacağım. Bu arada eşyaları da koyduk. Şimdi eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Hemen yemeğe girişeceğim. Tarifi vesaire hepsini aşağıya bilgilere yazacağım. Oradan kurabiyenin tarifini bulabilirsiniz. Aynı zamanda hemen acele etmem lazım çünkü az vaktimiz kaldı. Karnım aç.
Kurabiye yedik, çay keyfi yaptık ve şimdi saat e, sıfır kırk altı. Uyumaya gitmeden önce hemen geç olsa bile disiplinli bir şekilde sporumu yaptığım için de ben bir yarım saat werde ich jetzt trainieren und danach gehe ich auch direkt schlafen. Ich bin so müde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir tane daha Ramazan vlogu gelsin diyorsanız veya bu şekilde günlük vloglar gelsin diyorsanız yorumlara yazın. Gördüğünüz gibi şu anda uykum var ama uyku çökmeden hemen spora başlamak istiyorum. Bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve tabii ki arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşabilirsiniz. Ve YouTube'da abone olmayı da unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.